Özgür Filistin mitingi on beş Ekim Pazar günü saat on dört Maltepe Etkinlik Alanı. Tüm ilçe, illerden araçlarımız kalkacaktır. Hanımlara yer ayrılmıştır. Haydi İstanbul, haydi Türkiye, Özgür Filistin mitingine gidiyoruz. Tüm halkımız davetlidir. Haydi Türkiye, haydi İstanbul, Filistin için ses ver. on beş Ekim Pazar günü saat on dörtte Maltepe Etkinlik Alanı'nda Özgür Filistin mitinginde buluşuyoruz. Tüm halkımız davetlidir. İl, ilçe ve beldelerimizden otobüslerimiz hareket edecektir. Hanımlara yer ayrılmıştır. Haydi İstanbul, haydi Türkiye, Özgür Filistin için İstanbul Maltepe Etkinlik Alanı'nda buluşuyoruz.